Hello. <laughs> Samet hocam. Hop. Perfect.
Litt skitten, men god dag, god dag, takk for sist.
Takk for sist. Fucking bitch. Burası Andenes. Andenes diye Google Maps'te aratabilirsiniz. Lofoten'ın en sonu. Gördüğünüz üzere manzara bu. Burası açık deniz, bayağı okyanus bildiğiniz. Şansımıza yirmi derece. Yani mesela Haziran'da buraya kar yağmış. Öyle soğuk oluyor burası. Bizim şansımıza müthiş bir hava var. Şu an millet tişörtle şortla dolaşıyor burada. Burası bizim kaldığımız yer. Şurası okyanus. Burası da arka bahçe. Sabah şu pencerede uyanıp şuraya bakacağız. Şurası da güneşin battığı yer. Geçen ay hiç batmıyormuş. Tabii bir ay olduğu için güneş döneli. Şimdi biraz biraz batıyor ama en karanlık hali bu. Şu an.
Andenes yakınlarında arkadaşlarımın evindeyiz. <laughs> Akşam burada konakladık. Sağ olsunlar burayı bize verdiler. Kendi yataklarıydı. Engin <laughs> burada yatıyor gördüğünüz gibi.
Bu evleri bu evi kendileri yapmış. Bir aydır burayı yapmakla meşguller. Burası Lofoten adalarının en sonunda, en uç noktası. Biraz sonra on beş on beş kilometre sonra Andenes'e gidip oradan feribotla karşıya geçeceğiz. Burada somon balıkları falan varmış. Somon tutuyorlar.
Grönland'a bakıyoruz galiba şu an.
Grönland'da mı? Ha. Kuzey Buz Denizi burası bence. İşte Grönland dediğin gibi. Şuna bak. <laughs>
Onlar başka dünyada.
Ne yapıyorlar bu kadar şeyi?
Yavrum bile değil.
Na.
En sytti.
bin dokuz yüz yetmiş bir model. Ah koçum benim be. <laughs>
Ja.
Bu köpekleri beslemenin sebebini anladık şimdi. Kızaklar. Kışın burası çok kar olduğu için kızaklarla köpekler çekiyor. Bu köpekler çekiyor kızakları. Ay yavrum, kıyamam sana ya. Hangisi lider bunların? Bak şu lider galiba bak. Çok
Hvem som den første?
Men de er veldig snille, de her hundene.
şu.
Hvem som, hvem som den første som leder? Han
seksten år.
on yedi, on yedi yaşındaymış abi o.
Ha, şu mu? Ha.
on yedi yaşında.
seksten år.
Yes. Bu lider kurt. En büyükleri on yedi yaşında. Bak. Bak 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 bak.
Bu cazgır bu.
Modern, modern.
Ah, modern. Yes.
Is modern this,
Yes.
this.
Yes.
Evet, arkadaşlarımın yaşadığı evden çıktık. Öncelikle onların bize tavsiye ettiği, sizi mutlaka oraya götürmemiz lazım dedikleri buradaki bir motosiklet kulübünün evine, lokaline gidiyoruz. Orada aynı zamanda küçük bir motosiklet müzesi varmış. Eski motosikletler sergileniyormuş içeride. Çok güzel, nazik insanlar dediler. Yani işte kahve falan ikram etmişler daha önce onlar gittiğinde. Çok güzel muhabbet etmişler vesaire. Hani sizi oraya mutlaka götürmemiz lazım dediler ve şu an biz o motosiklet müzesine gidiyoruz. Oradan sonra ise feribot saat birde. Şu an bir buçuk saatimiz var. Bir saatimizi müzede harcasak yaklaşık bir yarım saatimiz var feribota yetişmeye. Feribot zaten yirmi yirmi beş dakikalık mesafede. Netice olarak çok güzel yerler. Yani çok güzel hikayeler anlatıldı dün. Çok, yani hikaye demeyelim ama gerçekten tarihi bilgiler anlatıldı. O yaşadığımız evin gölün karşı tarafında iki farklı yerde uçak parçaları bulunmuş İkinci Dünya Savaşı'ndan. Bir yerde uçağın motoru, diğer tarafta da kuyruk kısmı bulunmuş. Aynı zamanda buradaki deniz de, okyanus da diyelim, çok tehlikeliymiş. Almanlar zamanında burada mayın bırakmışlar ve o mayınlar hala oralarda olabiliyormuş. Dikkat etmek gerekiyormuş. Arkadaşın zamanında bu taraflarda çalıştığı gemide, balıkçı gemisinde bir patlama olmuş mayına temas ettiklerinden dolayı. Dolayısıyla hani burada bayağı büyük, uzun ve önemli bir tarihte yatıyor aynı zamanda. Bunları da duymak gerçekten güzel. İnsana burayla alakalı daha güzel fikirler veriyor. Daha değişik fikirler veriyor. Kış çok zorlu geçiyormuş ama. Yani evet, çok soğuk olmuyormuş, böyle eksi ellileri görmüyorlar tabii. Yani eksi on beşi vesaireyi görüyorlarmış ama çok kuru ve çok rüzgarlı. Yani öyle bir rüzgar esiyormuş ki pencereler eğer aralardan, pencerelerin arasından o un gibi un ufak olmuş böyle kar taneleri giriyormuş evin içine. Dolayısıyla iyice düzgün bir izolasyon yapmak gerekiyormuş evlere. Daha önce buradaki kabin, bugün bizim içinde kaldığımız kabin daha küçükmüş. Yaklaşık yedi senedir öyle duruyormuş ve bu sene artık karar vermişler ve orayı biraz restore etmeye. Dolayısıyla yazları gelip artık iki hafta, üç hafta, dört hafta burada kalacaklar. Tabii aynı zamanda başka bir durumdan da bahsettiler. Bu arada hem offroad hem size bunlardan bahsediyorum. Ee, başka bir durumdan da bahsettiler. Biz bir motosiklet grubuyuz, Facebook üzerinden yapılanan, Ålesund civarında yaşayanların oluşturduğu. Bazılarımızın Norveç'in çeşitli yerlerinde kabinleri var. Bu bizim geceleri kalıp kiraladığımız kabinlerden kimilerinin var ve Bu insanlar da bu kabinleri yedi yirmi dört bütün yaz kullanmıyorlar. Ve Türkiye'den bu kadar motosikletçinin ya da dünyanın diğer taraflarından ya da Norveç içinde motosikletçilerin e, sürekli seyahat ettiği bir ortamda dediler ki bir şey kuralım. Böyle hani küçük bir turist, turizm organizasyonu gibi kendi aramızda tamamen e, arkadaş arkadaşa dayalı, herhangi bir resmiyet veya bir e, şey yok. Hani yabancılara açık değil bu durum. Şimdi anlatacağım ne olduğunu anlayacaksınız. Bu her tarafta kabini olan arkadaşların genel olarak çıkardığımız haritada baktık ki yedi farklı yerde kabin var. Ve bu yedi farklı yer Bergen'den Lofoten'a kadar yedi farklı yer, Lofoten dahil. Dedik ki o zaman, ya da bana dediler ki böyle böyle bir planımız var. Yani madem Türkiye'den de bu kadar motosikletçi buraya geliyor ve hani kamp alanlarında vesaire kalmak istiyorlar. Biz dediler şöyle yapalım, bu evleri kullanıma açalım. Eğer o haftalarda o evlerin sahipleri orada değillerse biz bu evleri kullanıma açalım. Dolayısıyla şöyle olacak bu plan, tabii şu an sadece plan aşamasında, düşünce aşamasında, tamamen oturup bir plan yapabilmiş de değiliz. Ama konuştuğumuz durum şu şekilde: bir rota çıkaracağız. Zaten bu rota Norveç'e gelenlerin en çok tercih ettiği e, yollar üzerinde konuşlanmış kabinler arasında geçen bir rota olacak. Ve buraya gelen, Türkiye'den gelen veya başka bir yerden ama tamamen tanıdık. Yani ben tanımadan size önermeyeceğim, öyle düşünün. Yani sizi e, işte Instagram'dan, YouTube'dan beni takip ettiğiniz kadarıyla veya Facebook'tan görüştüğümüz, şey yaptığımız kadarıyla tanıdıktan sonra atıyorum. Şimdi sizden örnek veriyorum. O arkadaşların da arkadaşları var elbette ki. Buraya gelmeden önce sizin rotanızı çıkarmış olacağız. Öyle düşünün. Norveç'e geliyorum. Baştan baştan başa dolaşmak istiyorum. Şu kadar vaktim var. Nerede kalayım, nereden gideyim dediğinizde biz bu her kabinin fotoğraflarını alacağız. Bilgilerini yazacağız. Ne tarz, ne tarz özellikleri var bu kabinlerin, onları yazacağız. Duşu, banyosu, tuvaleti, mutfağı, interneti, televizyonu vesairesi vesairesi. Daha sonra bu rotalar üzerinde o kabinden bir sonrakine giderken görülebilecek en mantıklı yol, en güzel işte manzara vesaireye göre yine belirlenecek bu rota. Sadece oraya geleceksiniz. Ya kapıda bir kilitli kutu üzerinde şifresini size vermiş olmak kaydıyla girip kullanacaksınız bir gece ve daha sonra yolunuza devam edeceksiniz anahtarı o kutuya bırakarak, veya ne kadar kalmak istiyorsanız orada kalıp oradaki işte etraftaki yürüyüş alanları vesaire. Oralarda tabii evlerde kitapçıklar olacak. Neler yapılabilir gibi turizm işte rehberlik kitapçıkları vesaire. Dolayısıyla hani böyle bir şey düşündük. Küçük bir kumbara olacak orada. İşte gelen atıyorum geceliği muhtemelen beş yüz kron olur mesela bugünün fiyatıyla. O, o evdeki kumbaranın içinde kalacak. O ev sahibi o parayı alacak. Dolayısıyla hani adamın da orada kabini hiç yoktan durmamış olacak. Hem de motosikletliler burayı kullanmış olacak. Böyle bir organizasyon var, böyle bir düşünce var kafalarında. Beni de hani içine çektiler ya da <laughs> beni de beni de bu şeyin girdabın içine çektiler gibi oldu. Böyle bir düşünceleri var kafalarında. Bana da bunu anlattılar. Bence de gayet mantıklı. Çünkü Türkiye'ye bu sene belki ben dört kere beş kere rota verdim. Yani Türkiye'den buraya gelen insanlara, değişik değişik yerlerden insanlar geldi ve işte arkadaşım şuraya gitmek istiyoruz, şu kadar vaktimiz var, nereden gidelim, ne yapalım gibi bana rota sordular. Mesela ben onlara oturdum işte gününe göre, saatine göre şuradan şuraya şu kadar gidersiniz, şuradan şuraya şu kadar gidersiniz gibi yazdım rotalarını. Hani bu rota faydalı olacak. Yine bu önemli olan yerleri göstermek kaydıyla bu rotayı oluşturacağız. İnsanlarla paylaşacağız. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek göreceğiz hep birlikte. Şimdilik durumlar böyle. Müzeye doğru gidiyoruz. Müzeden görüntülerle sizi baş başa bırakayım o zaman. M C Museum demiş. Motosiklet de koymuş. Oo, güzel. Nerede? Ha, burada. Andøy M C Museum.
Şu anda bir motosiklet müzesindeyiz. Gördüğünüz gibi Indian marka. Çok eski bir motosiklet var burada. bin dokuz yüz otuz dokuz model bak. Abi yok böyle bir şey ya. Burası Norveç'in en kuzeyindeki motosiklet müzesi. Şahsi bir müze anladığım kadarıyla. Arkadaş kendi imkanlarıyla bir şekilde buraya bir müze kurmuş. Motorların hepsi kendisinin değil ama <clears throat> dışarıdan getiren kişiler de var. Hatta bu Honda arkadaşımızın arkadaşının motoru. bin dokuz yüz seksen sekiz model R C otuz. Ya B M W'ye bak.
Norveç'in en büyüğü değil ama en kuzeydeki motosiklet müzesi. Andøy. Bak bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma motosikletler. Şu Avusturya, şu ikisi de Almanmış. Şu soldaki asker İngiliz askeri. Şu sağdaki de Alman askeriymiş.
üç yüz kırk iki C C, yüz kırk kilogram. bin dokuz yüz yetmiş yedi. bin dokuz yüz yetmiş yedi. I don't know. iki bin on model midir nedir? Depo kapağına bak. Ama bizim Ramazan'a bak. Araba isim kullanmıyor ama.
Jeg skal, jeg skal bare skrive opp. Ja. Ja. Ja.
Çekoslovakya'danmış bak bu motor. Böyle Vespa gibi görünüyor ama Lada şeyinde yapılmış. bin dokuz yüz altmış iki model. Abi bak bu kızakmış. Chrysler bin dokuz yüz yetmiş yedi model. SnowRunner diyor.
Biletler bak. Şurada. Bak görüyor musun? Şurada dişler var, o dönüyor.
He, o küçük. Küçük şey, anladım, anladım.
Arkadan aynen. Küçük küçük böyle şey yapıyor.
Vay anasını. Dengeyi nasıl kurdun acaba? Şimdi bile yani snow scooter'lar şey ya, iki önde iki tane kızak var. Bu nasıl dengede durdu adam karda, incecik.
Ya süratle demek ki duruyor.
Harley'e bak, bin dokuz yüz yetmiş dört Z doksan. Çift zamanlıymış abi bu da.
Evet.
Tutak diyor.
Bunların hepsi çift zamanlıdır ya.
Disse mopedene de brukte her på øya.
Ja, hovedsakelig så er det det.
Şuna bak ya. Bunu ne yapıyor? İnsanlar getirip bırakıyorlar mı? Yoksa bu adam yaşayanı.
Yok abi, burada yaşayanların muhtemelen bu eski kulüptekilerin şeylerin motorları bunlar.
Ha.
Pük ya.
My grandfather say.
Evet, müzeyi gezdik. Yola çıktık. Şimdi Andenes şehrinin içine geldik. Burada bir benzin alıp feribot iskelesine gidip artık feribotu bekleyeceğiz. Karşıya Gryllefjord olması lazım. Adı Whale Safari'ye dört yüz şey kırk dört nokta iki kilometre kalmış. Whale Safari'de balina safarisi. Ee, küçük botlarla çıkıp balinaları görüyorsunuz. Bunlar burada o organizasyon biliyor balinaların nerede olduğunu vesaire vesaire. Belli bir miktar para ödüyorsunuz tabii, yüklü bir miktar. Ve oraya gidiyorsunuz. Şimdi biz feribota bineceğiz. Yaklaşık iki saat sürecek feribot ve karşıya geçeceğiz. Daha sonra Senja ve Alta civarına varmayı düşünüyoruz bugün. Whale Safari bak solda da var. Booking tickets hepsi burada. dört kilometre varmış oraya daha. Bakalım, gidiyoruz. Andenes Camping buradaymış sol taraf. Hava yirmi üç derece. Kimileri balina etine zararlı diyor insan için. Kimisi yiyor. Norveç'te yiyor adamlar yani şöyle. Ben bir kere yedim. Ciğer gibi tadıyor. Balık gibi kokuyor. Böyle bir değişik bir şey. Ee, sevmedim. Zaten ciğer de sevmediğim için ben. Ha bakayım kaç litre almışım ben. on altı buçuk almışım. Tam on altı buçuk. on altı nokta elli. Hadi bak. Oo, on sekiz seksen. Oo. Küçük böyle şirin kasabalardan işte. Amerika kasabaları gibi. Bu ne bu? Haçlı Seferi gibi nereye gidiyor bu insanlar? Medeniyeti mi buldunuz? Ne yaptınız ya? Biz Türk'üz. Abi dur, bizi soruyor. Gel.
Up up. Gel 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 gel. Ya yapıştır ya, gel ya. Yemin ediyorum. Gel, geldik. Hop. Yapıştır. Vay, köpek balığı gibi nasıl açmış ağzını. Üç, üç. Vallahi geldik. Korkuyordum yer olmaz mı diye. Ee, tam girişte durun da düşelim burada, tamam mı? Sağda var motorlar. Bağlayacağız muhtemelen. Gel sen bize bir yer gösterecek şimdi o. Hop, ayağım yere değdi ya. Abi ben buraya park edecekmişim.